O yüzden diyorum ya, zenginlik mutluluktur derken buradaki konuşmam finansal özgürlükle ilgili. Zenginlik kaybedilebilir ama finansal özgürlük benimsenirse ömür boyu zenginliğiniz her zaman mutluluğunuzla yan yana yürür. Şöyle bir sorgulayın kendinizi. Yarın işten atıldınız, maaşınız kesildi. Siz hayatınızı ne kadar sürdürebilirsiniz? Bir hafta, bir ay, beş ay, on ay. İşte gerçek zenginlik hayatta kalabilmek için verilen mücadele değil arkadaşlar. Ya da bunun karşılığında gelen para değil. Bu mücadeleyi keyifle verebilmek. Yani zamanınızı para karşılığı satmadığınız, satmak zorunda kalmadığınız bir hayat yaşayabilmektir. Çalışmayı seçebilirsiniz. Ama eğer finansal özgürseniz bu bir zorunluluk değil, bir seçimden ibarettir. Ben nasıl zengin olabilirim idealinden öte, ben finansal olarak nasıl özgür olabilirim? Nasıl daha tatminkar bir yaşam yaşayabilirim? Nasıl zamanımı, geri kalan hayatımı para karşılığı satmadığım bir hayat dizaynı yapabilirim kısmına odaklanırsanız, gerçek anlamda benim söylediğim zenginler gerçekten mutludur noktasına siz de ulaşırsınız. Çünkü ne zaman geldi finansal özgürlüğe ulaştınız, o zaman bilin ki artık para sizin için bir araç. Hayatınızı sürdürmek için gerekli bir amaç değil. Bunun için de A B D'de yapılan bir araştırma şunu diyor ki, finansal özgürlüğe ulaşmış insanlar hayattan yüzde seksen oranında daha fazla tatmin sağlıyor. Bakın, zenginlikten bahsetmiyorum. Finansal özgürlükten bahsediyorum. Çünkü mutluluk maddi zenginlikten değil, bu anlattığım tatminden ortaya çıkıyor. Ne zaman hayatınızda anlam ve tatmin duygusunu yitirirseniz, o an kazandığınız paranın önemi sizin için ortadan kalkıyor. Ama ne zaman kazancınızla hayatınızın anlamı, istediğiniz şeyler, hedefleriniz, hayalleriniz yan yana gelirse işte orada gerçek mutluluk açığa çıkıyor. Harvard Üniversitesi yetmiş beş yıllık bir mutluluk çalışması yaptı. Ve onun anlattığına göre de mutluluğun en önemli faktörleri bir, sağlıklı ilişkiler, yani ailemiz, arkadaşlarımız, iş çevresi, yaşadığımız sosyal çevre, bulunduğumuz ortam. İki, hayattan aldığı tatmin hissi, yani yaptığımız şeylerle feda ettiğimiz şeylerin birbirleriyle örtüşmesi, yani hayattaki alma verme ilişkilerimizin birbirini dengelemesi ve sonunda güzel şeylerin açığa çıkması. Üç de fiziksel ve zihinsel sağlık. Peki sevmediğiniz bir işte çalıştığınızda bu üçünden hangilerine ulaşabiliyorsunuz? Her sabah aynaya bakıyorsunuz değil mi işe gitmeden önce?
Ne hissediyorsunuz? Bu hisleriniz size sağlıklı ilişkiler getiriyor mu? Sizin hayattaki tatmin seviyenizi koruyor mu? En azından koruyor mu? Ya da bu yeterli tatmini size veriyor mu? Hem ruhen, hem bedenen, hem zihinsel olarak sizi zinde ve sağlıklı tutuyor mu? Yani sevmediğiniz bir işte çalıştığınız zaman aslında bu üçü elinizden otomatik olarak alınmış oluyor. Sevmediğiniz iş eşittir komple olarak mutluluğun elinizden, hayatınızdan çalınması. O yüzden zenginliği değerlendirirken hayatını borç ödeyerek geçiren bir kişiyi sevdiği işi yapan ama aylık daha az kazanan birinden daha zengin olduğunu söyleyebilirim. O yüzden zenginliği değerlendirirken şöyle bakmamız gerekiyor. Siz evet çok iyi maaş alıyor olabilirsiniz ama hayatınızı borç ödeyerek geçiriyorsunuz. Diğer tarafta bir kişi sizden daha az kazanıyor ama sevdiği işi yapıyor. Bu kişi hem daha mutlu hem daha zengindir. Çünkü buradaki zenginlik finansal özgürlükten, sevdiğin işi yaparak çalışmak zorunda kalmamaktan geçiyor. Her zaman kendinize şu soruyu sorun. Bugün size para ödemeseler bu işi yapmayı sürdürür müydünüz? Cevabınız hayırsa işinizi değiştirmenin vakti gelmiştir.